Türk internetinde yaşanmış onlarca garip olay var. Oğlum bak git ve hayvan gibi şey yapıyorsunuz diyen abi gibi. Bu olayların asıl hikayelerine ve popülerleştikleri videodan sonra yaşadıkları olaylara bir bakalım. Oğlum bak git. Bir zamanlar interneti kasıp kavuran o mistik video.
Oğlum bak git.
Ergen bir çocuk elindeki kemerle temizlik işçisinin üzerine yürümüş ve diklenmişti. Sonrasında da dayak yemişti. İşin iç yüzünü ve şu anki durumlarını hiç merak etmiş miydiniz? Hadi bakalım. Olaydan birkaç gün sonra yapılmış bulduğum bu röportajda adının Yasin olduğunu ve on altı yaşında olduğunu öğreniyoruz. Olayın öncesinde arkadaşlarıyla sokakta şakalaşıyormuş. Sesleri çok çıkıyormuş. Küfürlü konuşuyorlarmış. Adam da bunlara mahallede şakalaşmayın, bağırmayın tarzında bir şeyler söylemiş. Yasin de burası bizim mahalle, bir şey olmaz demiş ve birbirleriyle atışmışlar. Yasin'in söylediğine göre adam ona tokat atmış. Bu yüzden kemerini çıkartıp vurmuş. Devamında olan olayları da videoda görebiliyoruz.
Bak git.
Ne olacak?
Oğlum bak git. Bak o, bak daha sütü ciddiyesin git, tamam mı?
Ne olacak? Bir şey mi olacak?
Ya sabır, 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 sabır.
Hadi.
Peki asıl soru şu. Bundan sonra temizlik görevlisi işinden atıldı mı? Adı Selçuk'muş ve işinden olmamış. Yine de yedi yüz kırk T L para cezası yemiş. Olay yüzünden çevresinden çok fazla tepki almış. Para isteyenler de olmuş. Burada neden para istediklerini ben de anlamadım.
Herkes paranın peşinde koştu. Benim eşim dostum paranın peşinde koştu. Herkes para aldı, para etti, para gitti gibisinden.
Herhalde ünlü oldun, bu yüzden de zengin oldun diye düşünüp para istemişlerdir. Şahsen çok da zengin durmuyor. Normal bir insan. Söylediğine göre de tek sermayesi ve dostu Boğası Paşa'ymış. Kafasına sopa yiyen Yasin'e ise on iki tane dikiş atmışlardı. Bu şekilde de olay kapanmış. Ondan sonra da bir iki kez daha birbirleriyle karşılaşsalar da hiçbir şey yaşanmamış. Yıllar sonra Yasin ise bu şekilde. Yaşananları tatlı bir anı olarak bahsediyor. Olay bu şekilde onlar için sona erse bile medyada çok büyük bir etki yaratmıştı. Skeçleri çekiliyor, dizilerde parodisi yapılıyordu.
Oğlum bak. Git.
İnsanlar sadece bu olayı konuşmakla kalmıyor. Tişörtlerini giyip kupalarını bastırıyordu. O dönemde ise bu ürünler yok satıyordu. Hatta o kadar popüler olmuştu ki hakkında şarkı bile çıkmıştı. Hatta filme bile konu olmuştu. Peki sizce bu olayda kim haklıydı? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Hepimizin en az bir kere izlemiş olduğu, izlemesek bile hayvan gibi şey yapıyorsunuz yahu repliğini duymuş olduğu o efsane video. İzlediğimiz zaman çok bir şey anlamıyoruz. Köyde bir grup adamın birini dövdüğünü, dövmekten ziyade de zorbalayıp itip kalktığını görüyoruz. Sonrasında da o efsanevi repliği söylüyor.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Millet, bu aslında spontane gelişmiş bir anın çekilmesiyle oluşmuş bir video değil. Aslında bu bir film denemesiymiş. Bu kişinin adı Sönmez Alev Malkoçoğlu'ymuş. doksan beş yılında Almanya'dan Sivas'taki köyüne gelmiş. Yanında da harika teknoloji olarak bahsettiği kamerasını da getirmiş. Burada köy gençlerini toplayıp film çekmek istemiş. Başrolünde de kendisi oynamış. Fakat şöyle bir sorun var. Filmdeki tek deneyimli kişi Sönmez abimiz. Diğerleri köy ahalisi ve hayatlarında kamera görmemiş kişiler. Bu yüzden de başrol dışındaki herkesin performansı rezalet. Ortaya çıkan sonuçtan memnun olmayan Sönmez filmi çıkarmamış ve Almanya'ya geri gitmiş. Fakat filmin bir kopyasına sahip olan köy delikanlılarından birisi filmi iki bin on birde Sönmez'den izinsiz bir şekilde yayınlamış. Malkoçoğlu firarda yazarak internette bulabileceğiniz filmin bu videodaki kısmını da birisi kesmiş ve internete atmış. Bu şekilde de video milyonlarca kişi tarafından görüntülenmiş. Videoyu izleyen kişilerin çoğunluğu gülse de video atıldıktan seneler sonra bir kişi bu videoyu gülmemiş. Aksi şekilde şaşırıp sinirlenmiş. Bu kişi ise filmin başrolü Sönmez Alev Malkoçoğlu. Size Almanya'dan geldiğini söylemiştim. Film çekilip başarısız olunca geri Almanya'ya gitmişti. iki bin on altıda ziyarete geldiğinde insanların onu tanıması ve ünlü olduğunu söylemesiyle öğrenmiş. Sönmez'in de son hali bu şekilde. Çiğköfteci Ali Usta. Dünyanın en mistik çiğ köftecilerinden biri olan Ali Usta, literatürümüze çocuk adam lafını sokmuş biridir. Ünlü olup videoları milyonlarca izlendi. Dükkanının önünde uzun kuyruklar oldu. Peki Ali Usta'ya ne oldu? Bir anda ortalıktan kaybolup sönmüştü. Peki bunun asıl sebebi ne? Her şeyi başlatan, Ali Usta için sonun başlangıcı olan o video. İşte dükkanının önünde gitar çalan gençleri dövüp uzaklaştırdı. Bu yüzden de büyük bir linç yedi. Burada haklı, haksız mevzusuna girmeyeceğim. Çoğu insan linci kaldırabilecek düzeyde bir mentale sahip olamayabiliyor. Bunlardan birisi de Ali Usta'ydı. Çıkan linçten ve popülerlikten bıkmış. Ardından da dükkanı kardeşine bırakıp memleketi Hatay'a gitmiş. Bir süre orada kalıp kafa dinledikten sonra da geçtiğimiz aylarda işine geri döndü. Yüzündeki mutsuz ifadeden neler yaşadığını bir nebze anlayabilirsiniz. Taksim Dayı. Mükemmel İngilizcesiyle sokak röportajına katılan Taksim Dayı'yı hatırlarsınız. Aksanı o kadar kuvvetli ki bizim anlayamayacağımız bir şekilde konuşuyor.
Demek ki
Bence kendisi de ne dediğini bilmiyor ama neyse. Adı Muammer Topal'mış ve şu an altmış dört yaşında. Bir ay önce çıkan görüntüsüyle biraz çökmüş duruyor. Yine de hala sakızını çiğnemeye devam ediyor. Yapılan bir haber röportajında ise bazı açıklamalar yaptı. Fakat telifle ilgili bir sorun olmaması için görüntüye koyamayacağım. Yine de anlatayım. Taksim Dayı aslında hayatında hiç Taksim'e gitmemiş. Orada söylediği şey ise evet gidebilirsiniz demekmiş. Sabaha kadar burdayık dayı.
Zabaha kadar burdayik dayı. Oldukça eğlenceli bir video ve kişilik. Video popüler olduktan sonra Sivasspor adamın dişlerini yaptırmış. Ayrıca gençlik yıllarına ait şu görüntüler internete düşmüş. Dayımız yine Sivasspor maçında tribünlerde. Aha dayıya sor. Aha dayıya sor.
Aha dayıya sor.
Hepiniz bu kişiyi daha önce bir kez olsa bile görmüşsünüzdür.
Ayet kürsü satıyordum diyorum ben sana.
Peki bu çocuğa bu olaydan sonra ne oldu?
Hapsetmedim, Kur'an satıyordum.
Öncelikle araştırmalarımı adını öğrenmeye çalışarak başladım. Çoğu haber kaynağında bu şahıs H T olarak anılıyordu. Fakat bazı şeyler garibime gitmişti. Bazı yerlerde adı Hasan Tanrıkulu olarak geçerken bazı yerlerde de Hüseyin Taşkıran olarak adlandırılıyordu. Bunlardan en fazla kullanılanı ise Hüseyin ismiydi. Ancak bu fazla kullanımların çoğu iki bin yirmi üçten sonraydı. Bir anda iki bin yirmi üçte tekrardan haber olmuştu ve onlarca haber kaynağı onu Hüseyin olarak konu almıştı. Şimdilik adını bir kenara koyalım. iki bin yirmi üçte bir anda haber olmasının sebebi ise ortaya düşen bir TikTok videosuydu. Gözler, kulaklar, dudak ve yüz şekli her şeyi tıpatıp aynıydı. O kadar yıldan sonra aha dayıya sor diyen garip görünüşlü ve muhtemelen bazı hapların etkisinde olan bu adam imana mı gelmişti? Evet. Maalesef hayır. Bu adam aynı kişi değil. Aradığımız kişiye çok benzeyen birisi. Muhtemelen etrafındakiler de benzettiği için makarasına bu videoyu paylaşmış ve tahmininden biraz fazla izlenince, yani dokuz milyondan fazla izlenince bunu devam ettirmiş. Başka başka videolarda buna ithafen davranışlarda bulunmuş. Neden mi bu adamın olmadığını düşünüyorum? Çünkü en basitinden adı farklı. Adamın adı Yahya Karataş. Fakat bütün haber kaynaklarında H T olarak geçiyor. Ve işin asıl komik olan kısmı ise bu çocuk Medine'ye gitti diye paylaşan haber kaynaklarının hepsi bunu Hüseyin Taşkıran olarak tanıttı. Bunu yapmalarının asıl sebebi tıklanma almak. Yoksa onlar da bu ad farklılığını görmezden gelmiş olamazlar. Yani internette gördüğünüz hiçbir habere tam olarak inanmayın. Şimdi bu iddiayı çürüttüğümüze göre elimizde iki tane ad var. Hasan Tanrıkulu mu yoksa Hüseyin Taşkıran mı? İki ada birden sahip olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü garip bir şekilde iki kısımda da soyadları farklı. Bu soyadlarını karıştırıp birincisinin adı ikincisinin soyadı şeklinde yazan hiçbir kaynak görmedim. Veya iki adı birlikte alıp kullanan bir kaynak da görmedim. İkisinden birisi ilk başta yazan kişi tarafından karıştırılmış ve o şekilde diğer haberlerde devam etmiş. İnternetin derinliklerine indim ve bütün videolarını araştırdım. Farklı farklı birkaç videosunu buldum. Şu anlık bizi ilgilendiren tek videosu bu. yirmi bir Haziran iki bin on altıda bu olaylar patladıktan sonra paylaşılmış bu video. Hadi beraber bakalım.
Hasan?
Söyle lan.
Sen kaç kere hacca gittin?
otuz kere.
Ne? Hasan, olay nasıl oldu?
Yani aha dayıya sorun adı Hasan'mış ve otuz kere hacca gitmiş. Neyse, bu kısımda bu adı aldım ve Facebook, Instagram gibi platformlarda arattım. Fakat hiçbir sonuca varamadım. Sonra videoları tekrardan başlı başına kontrol etmek istedim. İlk videosunda bu kısımda okuma yazma bilmediğini söylüyor.
Vay şurada ben kendi ismimi yazmayayım.
Hadi oku bakalım, dua kitabı satıyor musun?
Tamam, Allah'ın Kur'an'ını satıyorum. Okum, o kendi ismimi bile yazmıyorum. Okula gitmemişim ki.
Muhtemelen bir Facebook hesabı yok. O zaman nasıl şimdiki halini öğreneceğiz? Bu kısma birazdan değineceğim. Biraz üzücü olacak ama. Popüler olduğu ana videodan iki yıl sonra tekrardan liseli bir çocuğu gasp etmiş, telefonunu ve parasını almış fakat tekrardan yakalanmış. Bu kez yakalandığı zaman haber kaynaklarından yaşını buldum. iki bin on yedide on dokuz yaşındaymış. Evlenmiş, hatta iki tane çocuğu varmış. Fakat bu işleri yapmaya devam etti. Söylediğine göre olaylardan sonra ve sabıkası nedeniyle kimse ona iş vermiyormuş. Bu yüzden de birilerini gasp etmek zorunda kalmış, ailesini doyurmak için. Bu olaydan sonra da tam on yıl hapis cezası yemiş. Yani hapiste yatmaktan Facebook açacak zaman bulamamış. Bu son sizi ne kadar tatmin edebilir bilemiyorum. Fakat internette bu olay dışında hiç var olmamış bir torbacının ancak bu kadar bilgisini bulabildim. Şu an yirmi altı yaşında, iki çocuk babası ve hapiste. Birkaç yıla çıkacak. Geçen aylara kadar elimizde anca bu kadar bilgi vardı. Fakat geçtiğimiz Temmuz'da cezaevinden izne çıktığı zaman haber muhabirleri onu yakaladı ve sorular sordu. Aha dayıya sorun son hali. Cezasının bitmesine artık iki yıldan az kalmış. Ayrıca cezaevinden çıkınca hacca gideceğini söylüyor. Ünlü olmayı seviyormuş. Evet millet, video buraya kadardı. Bu anlattığım kişiler arasında sizi en çok şaşırtan hangisiydi? Bence bu hayvan gibi şey yapıyorsunuz dayı bayağı şaşırtıcıydı. Ben normal bir şekilde spontane gelişmiş eski bir video olduğunu düşünüyordum. Onun yerine bildiğim bir filmin parçası çıkmış, film denemesinin. Ve bunu da adamın izni olmadan yapmışlar. Bayağı ilginçti bence. Siz de hangisini ilginç bulduysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca millet, bu serinin sonraki videosunda konu edineceğim kişileri, böyle ünlü olup unutulmuş, şu anki hikayesini merak ettiğiniz kişileri yorumda yazabilirsiniz. Onları da sonraki videoda ele alırım. O zaman millet, burada bir, bu serinin bir önceki videosuna bakabilirsiniz. Ayrıca video hoşunuza gittiyse beğenip, eğer kanal hoşunuza gittiyse abone olup yorum atabilirsiniz. O zaman millet, görüşürüz.